Evet, şimdi geldim. Tablete ihtiyacım var benim. Tablete ihtiyacım var veya ne bileyim damlaya ihtiyacım var. O damlamı alacağım. Soner yolcu etti beni. Sister, thank you very much. Thank you, thank you. Don't scare, don't scare. Thank you, thank you. See you again. Bura benim eczaneydi. Aldım ilaçlarımı. Yani ilacımı içip yatacağım herhalde. Yatacağım. Çünkü kendimi istediğim zaman yatırabilirim. Yatmıyor çünkü. Hani Soner bana demişti ki ben YouTube'a başlayandan bu yana yatmıyormuş bence. Çünkü kendisi söyledi. Geceleri yatamıyorum. Anyway. Ya yatmam lazım. Caner de değil ki yani seni defnetmeyi unutmuşlar. Gebersen yani gebermemiş, gebermişim ben. Defnetmeyi unutmuşlar beni. Unutmuşlar. Artık ne diyeyim başka yani. Seyredin işte. Konuşacağım şimdi ilerleyen saatlerde konuş, konuşacağım. Ne anlatıyorum, ne diyorum, ne saçmalıyor bu adam. Sıkıntı yok. Gölgemi de görün bu arada. Çocuklarla gidiyoruz. Eczaneden ilacımı aldım. Tamam mı? Damlamı falan aldım. Göz damlamı. Ben bir kör adamım yani. Şimdi ben ee, her şeyi kaydediyorum. Çünkü I am YouTuber diyen sen mi? Kaydediyorum. Ondan sonra sonradan dinliyorum. Belki unutmuşum. Ne bileyim adam ne dedi falan. Hayırlı işler. Hello brother. Ondan sonra niye öyle kaydediyormuşum? Kardeşim ben her şeyi kaydediyorum. Ben özellikle seni kaydetmek için gelmedim ki oraya. Ha sen kaydı yeni görmüşsün. Daha görmediklerini, görmediklerini düşüneceksin. Duymadıklarını. Onun için herkes ektiğini biçecek. Ben çok uğraşmayacağım. İşime gücüme bakacağım. Şimdi köpeklerdeyiz. Köpeklerde. Köpekler çoktur dünyada. Köpekler tamam atarsın poşeti bağlarsın da çöpe. Gelirler giderler açarlar bir daha açarlar bir daha bağlarsın atarsın. Yani kesersin sabah kalkarsın yine bitmiş. Oluyor yani olabilir. İlk değil son da olmayacak. Ondan sonra hani ne var ne yok ben attım çöpe. Çuvalı da bağladım ağzını da yani yine köpekler açıyorsa what fucking can I do? Hoşuna gidiyor. Çöpün içine girip ikide bir ikide bir. Ee, söz olsun torba dolsun dolu dolu fucking torbaları dolu şey yapıyor. Nedir? Açıyor açıyor götüne yüzüne sürüyor. Bay bay. Tamam şimdi çıktık. Tamam mı? Dosyam burada görüyorsunuz dosyamı. Çantamı, el çantamı aldım.
Evin önündeyim. Şimdi Beyhan Hanım geliyor, götürecek beni. Evet, dosyamı alıyorum şimdi de. Bir tarafımda çanta, beyaz çanta. Bir elimde bakın şöyle kantarma çanta, bir çantada da her şeyim bunların içinde efendim. Evet, hazırız, gidiyoruz şimdi. Çocuk işiyor, işesin. Yine şeyini çekti. Evet. Dediğim gibi şimdi arabaya biniyoruz. Tamam mı? Gidiyoruz. Gel. Gel Teddy. Teddy gelecek mi? Teddy. Gel Teddy. Teddy. Come here. Evet, kapatıyorum. Tamam mı? Yeşillikleri de görün. Yeşilliklerimizi kapatıyorum. Bay bay. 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 Yine. Evet. Teddy'yi aldım, arabadayız. Tamam mı? Ondan sonra Aa, çantam hani? Aa, çantam. Neyse, çanta bir yere gitmedi. Yani bir şey oluyorum, her şeyim içinde diye. Yoksa çanta bir liralık çantadı. Bulduk çantayı. Gördüğünüz gibi. Arabadayım arkadaşlar. Otobüsü de çok seviyorum. Yürümeyi de çok seviyorum. Tamam mı? İşimi bir şekilde görüyorum. Param olmasa da yani çoğu zaman yürüyorum. Parayı da bahane ediyorum bazen. Spor olsun diye yalnız yürüyordum bugüne kadar. Şimdi köpeklerimle yürüyorum. Lütfen söyleyin. Hele köpekler olunca mecbur mecbur çıkacağım saatinde. İşte bir sürü kaçırıyoruz saatlerini işte. Dünyanın çivisi çıkmış. Anyway, şimdi arabanın içinde fazla çekmeyeceğim. Geçen gün biraz kaçırdık. Cereyan kaçırdık. Onun için Teddy bir selam söyleyeceğim. Bak tıraşlı hali bebeğimin böyle. Gördüğünüz gibi. Teddy. Teddy bir selam söyleyeceğim mi dünyaya? Güzel çiçek. Çok güzel çiçek. Teddy. Dünyaya bir çiçek. Selam söyleyeceğim mi? Söyleyeceğim mi? Hadi söyle. Hadi söyle bakayım. Tamam, şeker gibi bebek. Su bebeğim oturdu, oturuyor. Kalkmadı, otur dedim. İlk defa bindi arabaya. Tamam, ben de buradayım. Ben de sometime biniyorum. Çocuk orada, ben de buradayım.
One man, one man. Yani sen mi? Çok parlak çıkmış fotoğraflar. Aynen böyle çıkmış. Zencilerin hepsinin rengini böyle yapmışım. Bak şimdi rengini nasıl ayarlıyorum arkadaşlar. Benim alet mesela şimdi bakın böyle ya mesela aldık şimdi buraya aldığımız zaman bakın bak böyle oluyor. Görüyor musunuz? One man'ı okuyamıyorsunuz. Neden? Çok güneş vuruyor. Kardan adam oluyorlar. Ben zencilerin düğününü çektim. Yani doğum gününü çektim fotoğrafını. bin dokuz yüz otuz beş model makineyle. Çok ışıkta adamlar çok bembeyaz olmuşlar. Çünkü güneş çok üzerine vurunca makine ayarlamak lazım. Benim makine ayarlanmış. Ayarlamaya gerek yok. Bak şimdi böyle alıyorum. Bak şimdi bak. Yaklaştıkça beyazda şey oluyor. Evet. Çünkü son model. Şimdi buraya koydum arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Basıyorum böyle. Görüyorsunuz değil mi? Yani istediğin gibi anında ayarlayabiliyorsun.
Sonu araya giriyor.
Şimdi otuz beş model makinede ikide bir bakmak istemiyorum. Çünkü çekerken zaten bakıyorum ekrana. Anyway. Anlayan anladı. Anlayan anladı. Dediğim gibi.
Temmuz'un ikisi, üçü, dördünde.
Evet. An itibariyle hem kızım işe gidiyor hem de ben işe gidiyorum. Geldik, sağ olsun Beyhan Hanım bizi getirdi. Siz bekleyin, hemen geliyorum. Evet. Gel çocuğum. Evet geldik. Şimdi nereye geldik? Pet at Home'a geldik. Burası büyük bir business center'ı. Tamam mı? Bir sürü büyük business'ler. Böleye dönüm çünkü böleye dönmek istiyor. Bir sürü büyük business'ler burada yerleri var. Türkiye'de I V M var. Burada da bir sürü böyle yerler var. I V M gibi işte. Yani açık, tamam mı? Bir sürü büyük dükkanlar efendim. Bakın. Bakın efendim. Burada A otuz beş. Benim kızım da o karşıdaki Renault'ta çalışıyor. Evet bakın. Görüyorsunuz büyük firmaları. Hemen buradan giriyorum içeriye. Gel Teddy. Teddy gel. Evet geldik. Pet at Home'dayız. Çocukla beraber gidiyoruz şimdi. Teddy gel. Teddy gel. Teddy. Teddy come Teddy. Teddy. Teddy yürü. Önde yürü. Evet. Pet Shop'undayız. Arkadaşlar burada temizlenmiş şey yok. Tavşan yok. Tavşanlar burada. Çok güzel tavşanlar var. Bakın. Buradan böyle size bir göstereyim. Bayağı bir büyük store. Böyle büyük büyük firmalar. Hepsi böyle dev dev. Her bölgede böyle manyak.
Normal insandan daha çok çalışır. Very nice. Bir de böyle dönüyorum. Dönüyorum. Yine arkadaşlar döndüm. Ve kendime çeviriyorum. Evet, pet shop'un içindeyim. Gördüğünüz gibi. Nereye geliyoruz? Gidiyoruz. Vet'e gidiyoruz efendim. Vet'e gidiyoruz. Teddy gel Teddy. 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 Uh,
Hi. Did you have an appointment?
darling, no, I like to ask you that, you know, four cat I'm gonna bring for fleas, uh, uh, lice uh, injection.
Yeah.
Do I need appointment?
Uh, yeah, so, um, is it okay if you could speak to my colleague, sorry?
Huh?
That's okay, she'll be out in a minute, thank you.
Okay. Oh, thank you, thank you, thank you. Arkadaşlar hepsi Teddy, Teddy buraya gel Teddy.
The last
Uh, really good, really good. I mean, she hates the comb, but giving a good session of therapy, so yeah, she's uh, yeah, she seems to pretty recover rather well.
Efendim şu anda dediğim gibi Teddy ile beraber. Teddy, Teddy yapma.
Uh, yeah, we stopped after six, oh, was it six days? That's what we were told.
Evet arkadaşlar, Teddy ile beraber vet shop'undayız. Yani Pet at Home'un içerisinde hep böyle devde şeyler var, vetler var. Vetçiler seyretsin. Hem e, şey işte nedir bütün her şey. Hem de canım, is it your turn?
No, what was the name?
Okay canım, no problem, no problem at all in this country. Aman. Evet sayın
The rainbow
sayın izleyicilerim, devam ediyor. Teddy kokluyor falan filan. Yapıyor artistliklerini.
Limon?
Teddy. Limon gibi içeri. Limon. Gel Teddy gel. Hello.
Hi.
How are you?
I'm good.
Madam, eh, I have four cats. Have to fleas, you know, for lice.
Yeah.
Injection. Do I need appointment for that?
Yeah. Yeah, you would need an appointment.
Could you make appointment for me?
Are you registered with us?
Yes.
Can I have your postcode?
N nine eight Hotel Delta.
And your surname?
Ermis. E R M I S.
For Cookie?
Sorry?
Was it for Cookie or Hippo?
No, Cookie is... Sorry. Say it again.
I've only got two rabbits.
No rabbit. There is another, another account, I think. And your lady, she opened the direct debit for me. Okay? Already, she set up the system. Every month I'm gonna bring for injection.
Okay, what was the um?
Four cats. Karabaş.
What was your door number?
sixty-eight.
I can't see.
Six eight.
Um, let me look up. She's got an email about it.
Cookie is my one also. That's rabbit. I am here for...
Yeah, I only have the rabbits.
No, should be another one, madam. Even I am V I P.
That would be with Pets at Home. That's not with us.
Okay, but the lady, she opened the account for me.
Yeah, that's not with us though. It's not the same. We're different.
Is it?
Yeah, so you can only do it with them.
I should talk to them.
Yeah.
Thank you. Thank you. Yok, yok. Şey, şeker. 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 Gel. Balık yok.
Fell out the freezer.
Teddy'nin işi gücü koklamak. Ne güzel. Güzel güzel. İnsanlarla bir saniyede böyle şey olabilir mi? Hayvanlar ne güzel koklaşıyorlar, hemen anlaşıyorlar. Bağırıp çığıranlar o bu dünyadaki o cıgaz insanlar var ya, dövüşenler, onlardır. Bunlar insan değil, hayvandır hayvan, benim gibi.
Yeah. Both of the both of them tubes. Oh no, you did one else. You did person, yeah.
No, but no, I'm doing another separate order, but you can serve these before me because I got to do something.
Yeah. That's fine. Yeah, you got it. Oh, my set that.
Evet, bekliyoruz. Buradan yaptırdım ben işlemi. Orası diyor ki burada şey yapacakmışım. Yani mevzu kedilere bir randevu alacağım. Dört kediye bit ilacı iğnesi vuracağız. Daha neler olacak neler. Kedide bakın neler olacak arkadaşlar. Şu anda köpeklerdeyiz. Could you call somebody for me please?
So what's up, man? Call someone for you?
Yeah, please.
Yeah? Don't wait.
Not the buying something, you know. I want to talk for something else.
Yeah, that's cool.
Thank you. Did you? Thank you. Thank you.
Yeah, so if you come to down to speak to someone.
Thank you.
What's your name?
Hello, darling.
Hello.
Yeah, yeah, and then
From here, one of the ladies, she done for me uh, system, she put me in the system to have the injection for my four cats.
yeah, yeah, and then this is this is separate.
Injection for
Um, yeah,
Four, four cats I'm gonna bring for injection.
injections. Oh, it'd be the vets at the bottom.
But they are saying I should come here. Uh, you register for me. She's saying we are different.
Not for injections.
We are
We don't give injections for cats.
for cat.
Yeah, we don't give injections.
What she done for me now? Uh, Okay, thank you, thank you.
That's fine. You need to no, it's um, it it's it's flea and worming treatment.
Tell me, what? Thank you, darling.
Yes, it's not injections though. <laughs>
Sorry, my English no good. You know, I'm Karo.
Right. Okay. So, yeah, no, that's fine.
Sorry, sorry. I understand.
It it was only last week, so she set everything up for you.
Yes, she done it. She done it.
Yeah.
Now I want to get time to bring the cat in.
You, you, it's not to bring the cat in. This, this, what she signed you up comes through the post.
Ah.
Yeah, it's a box with inside the flea and worming treatments,
Hmm.
Not
and you,
Ah.
injection. You
you do it.
I don't, I, I don't need to bring.
It's not injection. It's just, no, you do it.
I understand.
yes.
I'm gonna receive by post.
Yes, and you open it and you put it on the Yeah.
Huh. I love you. Thank you for explanation. You know, I understand.
Um, sir, sir, um,
I am Kırro, Kırro, Mırro, Turkish, Kurdish, Bulgaria, Romania.
there, there is, sorry.
You understand me? Hold on, Teddy. Don't fucking about Teddy. Teddy, please, for my language, Teddy.
I'm so sorry.
Teddy.
Hold on. Rufi.
Teddy. Evet efendim, burada da işimiz bitti. Gidiyoruz. Evet, şimdi öğrendik. Postayla gelecekmiş onlar. Ben mi yapacakmışım? Randevuya mandevuya çocukları buraya getirmeye gerek yok. Evet. Buranın defterini de kapatıyorum. Şimdi farklı bir şeye geçeceğim. Evet, şimdi arabadayız. Gidiyoruz. Tamam mı? O işi hallettik. Şimdi bir işim daha var. Bu da YouTube'da çıkardığım şey. E, Jamaikalıların ellinci doğum günü klibi, filmi. Bunların evlerine adrese gidiyorum. Ki diyeceğim onun kadına ki aha linkim bir gir seyret. YouTube'a koydum seni. <coughs> Çünkü kardeşim dedi ki düğünleri daha varmış bugün yarın bir çekimleri. Ben bir çekim yaptım, fotoğraf için gittim. Fotoğraflar bana göstermiyor. Ona açıklamasını daha sonra yapacağım. Ee, bir düğünleri daha varmış. Demiş ki amandır o crazy adamı gönderme. O el telefonunla ne yapıyordu? Tamam makineyle çekiyordu falan filan. Hep el telefonundan çekiyordu falan filan falan filan. Benim, benim fotoğraflar tırık, bok. Dedim ki o zaman fotoğraflar boksa peki, peki. Yaptığım bu YouTube'a koyduğum üç bini de geçiyor neredeyse şimdi. Ee, klibim nasıl? Onu söyle bana, onu söyle. Şimdi o klibi, e, o filmi bu gece YouTube'da çıkardığımız, dün gece pardon, Jamaikalıların yaş günü klibinin, klibinin, işte filminin YouTube'da çıktığının kadının telefonunu bilmediğim için adrese gideceğim, diyeceğim böyleyken böyle al senin linkin. Hadi kendine çok iyi bak, çıkardım şeyde buradasınız efendim diyeceğim. Vermedi çünkü linki. Caner Bey birinci aktör dedim ya, şimdi bugün ikinci aktörü görecektiniz. O fırsatı kaçırmadınız. Ben çektim gerçi. Onu sonra göstereceğim. Sonra göstereceğim inşallah. Everything gonna be alright soon. Yeah man, yeah man, yeah man.
Evet, şimdi gücümü koymuşum. Gelmişim şimdi müşterinin evinin önüne ki link vereyim. Link vereceğim. Hele bir bak, hangi teknolojide yaşıyorsak link vereceğim evine gelmeyle. Çünkü bana numarayı vermiyor. Teddy, Teddy ne oldu ayağına? Hadi gel. Numarayı vermiyor ki ben bir link atayım telefonumla, buralara kadar yürüyüp gelmeyeyim. Teddy ile beraber çıkmış gelmişiz. Gördünüz nereye geldiğimizi. Evet, geldik. Burada altı numaraydı. Evet. Geldik. Şimdi her şeyi göreceksiniz efendim. Ne oluyor, ne bitiyor, bu adam ne yapıyor, niye bana? Kalana vereceğim o şey linki. Hiç yolu yok yani. Aha. Burayı da ev. Çantamı oraya koyayım. Altı numara. Akşam oluyor neredeyse. Evet, kapatıyorum. Hey, hello. Do you remember me?
Yeah.
How are you?
I'm happy.
Your name is?
David.
Eh?
David.
David.
Yeah.
You know, my brother sent me to do video filming. Sorry, your mommy is uh, birthday is video, photograph and video.
Yeah.
Sunday.
Yeah.
I come, I done it.
Yeah.
Now I put the mommy's uh, video on YouTube.
Oh.
On YouTube.
On YouTube.
Yes. And I didn't have got your number to send you link. You understand me?
Yeah.
Can I give you link and pass the mommy?
Okay.
If she have any complaint or anything, anything, she can contact with me. I don't mind.
Okay.
Without asking, I put to YouTube. Could you bring your telephone?
Okay.
Take the picture. Or up to you. Yeah. My YouTube. Where's the baby? Oh, here. Sorry. Sorry, brother. You know, I'm blind person. YouTube. This is it. Ali Baba'nın Çiftliği London. Yeah. If you like, take picture. And yeah, yeah, bring your camera.
Shall I bring it?
Your mommy here.
Okay.
Take the picture.
At the moment, two, two and a half K they already watch. Two and a half K.
Two and a half.
Of course already. Yesterday I put.
Ah.
I couldn't come because I didn't have got your phone number to contact with you. I told my brother, can you please tell her that I put already YouTube? You can see the date anyway. <laughs> How I done, you can see it. Surprise, I done even for my brother, surprise also.
Do you usually get those views or do you usually get that number?
Hey? I know, my brother have got the number. He don't want to give it to me.
Ah.
He, I don't know what he's thinking. I was making surprise for my brother also. I said, let me go directly, talk to, contact her sister and give them the, my link.
Okay.
<laughs> Come on.
I'm gonna get my
Come on then. Yeah. Did you take the number? Oh, yeah, that's the one. I'm YouTuber actually.
Pardon?
I am YouTuber actually.
Oh, okay.
I am, but one month I didn't do it. I just start again. You know, but I'm not gonna stop again. One month I stopped. Recently I start, three, four months ago.
Oh, okay.
You know, I like the, you know, mommy, <laughs> everybody watching mommy two and a half K already.
So, I'll, how can she contact you?
Okay. Ah, oh seven seven. Oh, oh, oh.
Wait, uh, someone's calling me. I need to pick up. Sorry. Sorry. Um. Hello. Hello. Okay. Thank you.
Evet, kartları veriyoruz ya.
Bye.
Brother, this is me. Okay, this one. This is me and this is me.
Yeah.
But my direct number, this one. Straight away. Okay.
Okay.
<laughs> Okay. Have a nice day. Sorry to disturb you.
You too.
You are on YouTube now. And I will be pleasure to do more recording. More. I don't mind when you have plenty, you know, <laughs> party or whatever.
Do you know who's viewing it?
Sorry?
Do you know who's viewing it? Or
I couldn't understand.
oh, it's fine. It's fine.
Do I know what? Please tell me.
It's fine.
Okay.
See you.
Take care.
Bye.
Evet efendim, defteri kapatıyoruz. Çıktık. Verdik verecek.